Roblox polisleri kanalında çok fazla video atmadığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Yeni video buydu arkadaşlar. Size bir şey diyeceğim. Şimdi bu kanalı eleştiri yapacağız. Peki ya neden? Şimdi mesela şu videoya bakalım.
Prom queen, if I get more pretty, do you think he will like me?
Shut up, count your calories. I never look good in my dreams. Wish I was
Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi size bir şey göstereyim. Bakın. Burada Read My Voice diyor. Read My Voice İngilizcesi ama Türkçesi sesimi değerlendirindir diyor arkadaşlar. Ve burada da Putting My Voice into this song. Yani bu da Türkçesi. Bu şarkıyı sesimi katılıyorum ama dur. Neydi? Ha, bu şarkıyı sesimi katıyorum demek Türkçesi. Ve herkes, bazıları diyor ki işte bunun sahte sesi, video çalıyor. Yani şimdi nasıl video çalıyor onu size göstereyim. Bakın, sonuna kadar bekleyin.
Pretty, do you think he will like me?
Shut up, count your calories.
Sonuna kadar bekleyin.
Good in my dreams.
Bakın.
Wish I was
Bakın, bir TikTok videosundan alıp çaldı. Yani video çalmış arkadaşlar. Ve bazıları video çalmış. Pardon. Bazıları bu kız video çalmış. Şimdi diğer videoya bakalım. Bir dakika, ben bir şey fark ettim. Aha. Ay, bir dakika. Orada Türk TikTok simgesini gördüm. İşte video çaldı.
Eto na naman ako, bakit ba kinikilig na naman?
Sonuna kadar bekle. Bakın.
Eto na naman.
İşte şimdi buydu. Bakın. Buradaki TikTok simgesi var. Yani bu videoyu da çalmış. Görüyorsunuz. Bakın.
Görüyorsunuz. Ve bu kız da bu TikTok kullanıcının videosunu çalmış. Başlığı oğlum, şunun başlığı bak ya. Küfürlü şey yazdı. Kötü bir kelime yazmış. Kötü bir kelime yazmış. Onu size gösteremem. Sansürledim onu. Aha, yakaladım. Bakın, orada TikTok simgesi var. TikTok simgesi var orada. Aha, bakın. Orada da TikTok simgesi var.
Gelecekteki kendi
Bak, burada da TikTok simgesi var. Ve burada da TikTok simgesi var. Burada da TikTok simgesi var. Yani bu kız her şeyin video çalmış. Toplulukta ne var? Bu da yapay zeka bir şey. Bu da video falan çalıyor işte. TikTok'tan alıyor. Hani bu videoları kendisi yapmamış. Bu kızın her şeyini öğrenip yeni video gelecek arkadaşlar. Video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.